Herkese merhaba. Yapay Zeka Sistemleri dersinin final ödevi sunum videosuna hoş geldiniz. Bu ödevde OpenCV görüntü işleme algoritmalarını kullanarak basit bir web arayüzüyle bir uygulama geliştirmemiz gerekiyordu. Ben tasarım kısmını Flask ile yaptım. Görüntü işleme algoritmaları da zaten OpenCV ile yapılıyor. Şimdi uygulamayı çalıştırmak için terminalde Python web.py yazıp Enter'a tıklıyorum. Şimdi aşağıda bir tane URL veriyor. Buna tıklıyorum. Şimdi burada cihazdan resim yükleme ve kamerayla fotoğraf çekme iki tane radyo buton şeklinde yaptım. Şimdi cihazdan resim yükle kısmını deneyelim. Dosya seçelim bir tane. Yükle dedim. Şimdi orijinal resmi gösteriyor. Burada açılı listede de algoritmalar var. Bir tanesini seçiyorum. Evet, burada da işte algoritmanın uygulanmış hali gösteriliyor. Hatta dosyayı indirebiliyorum. Bunu da indireyim. Şimdi bir de kamerayla fotoğraf çek kısmını deneyelim. Kamerayı açalım. Bunu da yükleyeyim. Şimdi burada orijinal resim gösteriliyor. Burada yine algoritmalardan bir tanesini seçeyim. Yine böyle uyguladı. Thresholding'i seçeyim. Bulanıklaştırmayı seçeyim bu sefer. Gri tonlamayı da deneyelim. Bunu da yine indirebiliyorum burada. Benim videom bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.